Aa, yapamıyormuş lan bu.
Hı. Hayır.
Hits him with the
Ya.
Grande Fatu.
Here we go, Byron.
Evet.
Ah.
Samoan drop.
Bu bir.
Topuk hem de.
Should do it right there.
Topuk.
Sana hakim. Kalkamam, imkanı yok.
He gets a fall there.
Ha. Aha.
Evet, dışarısı erkek.
He has been here before and he knows what he needs to do.
Kalifiye olacaksın Arda, evet.
Hayır.
Stop gloating and put your attention back to the match.
3. 4. Hakem 5.
Aha.
This is
Lan yine adam içine geçiyor.
Bu oyun çok iyi bir oyun dostum.
double
<laughs> Niye ben senin içinde geçiyorum ya?
<laughs>
pin.
Ya ben senin içine geçtim.